Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler. Ben spreyi ama şöyle bir problem var. Ben buradaki spreyi CS'deki gibi atıyorum. Biraz farklı herhalde. O yüzden biraz fazla mermi harcıyorum.
Beyler atladım.
Aytuğ çok güzel. Eyvallah Çağlar. Benim yayınlar güzel ya. Allah var şimdi yani.
Evet, bize haklı olduğunu fark ettim kral.
Eyüp'ün mesaj okunmaz ama hiç.
Aytuk iyi oynuyorsun sen, denk geldim. Demiş. Kemal ayrıldım senden.
Burası bende, yemin ederim bende.
Tamamdır abi.
Bu sol tarafta benim. Gidiyorum o tarafa doğru. Ufak zaten benim yerim. Kimse de yok gelen, güzel. Rahat rahat. Oradan da bir de sol çapraza giderim. Oraya da inen yok. Çok güzel. Kemal iyi atlattım bu sefere.
Rahat ol abi.
Sol tarafı da benim bak indiğim yerin. Gelen oldu kafaya sıktım. Sonra abi işte win alacaktık. Yaktı, börekti. S**im ağrıyor, karnım ağrıyor, yok. Atarım vallahi kafaya bir tane.
Karşıda mı sayılmaz? 6x'imi alırım.
Hayırlı olsun.
Abi benim olduğum dağda bozayı var ya.
Kürşat da mı oyunda?
<laughs>
Abi geçen ayı geldi ya nasıl korktum.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Of işte ya Rabbim ya. Kurban olurum.
Olacağım.
M416 direkt. Rabbim bahşetti.
Bize de sikimin ucu. KS bulduk bir tane.
Allah, neler neler buluyorum.
İzleyici. 2 yaramaz. AC. Yanaklı bir yapılmış.
Eyvallah trensin. Sağ ol kardeşim. Cansın.
Heh. Yok. Tamam, ben sol çaprazımdaki evlere gidiyorum şimdi.
Alan geldi.
Gelsin mi oğlum ilk alandan ne olacak amına koyayım. Araba var burada.
Tamam benim de bisikletim var. Ne oldu?
Sizin bisikletiniz, arabanız varsa benim de Allah'ım var. Koşarak da geçerim o alanı.
Güzel laf. Güzel laf yazdım.
Teşekkür ederim ya.
Yar yar ince ince. Burada biz ben de bulamadım.
M4 bulamıyorum ya.
Bir de SKS var.
Ama her şeyim full yani M4 ile alakalı.
Lazer bulamadım ben de bir tek.
Sürme orospu. Aha.
Aha buldum işte.
Konuşma la.
Lazer. Dipçik. Beyler şöyle bir sıkıntı var ki
Ne oldu abi?
bende normal silah yok.
Kar yağmıyor Enes.
Manaklık her şey var.
Aytu abi bir ara Kuzey Güney bir daha izleyecek. İzleriz. Bozar mı?
Bozarım sandın.
Aferin. Sandığın acılar.
Şimdi bir tane M416'ya
Kim sıkıyor?
Ayıyla çatışırım.
Oo. Oo.
bu kim? Aytu yine geldi. Bütün huzurumuzu kaçırdı yine amına.
Abi korumaya geldim ya.
Ya sen git kendi bahçeni koru. Totoş.
Kollayacağız, kollayacağız.
Bu ayı nasıl ölüyor?
Ayı yalnız
Ayı ne yap?
Hangi ay oğlum?
sana saldırıyor ya ayı.
Abi ben alışkınım.
<laughs> Aytu orası benim dedim ya Aytu.
Baba nasıl kaçar?
Anasının burası da mı senin?
Evet silahım yok. Boşalt orayı.
Tamam vallahi hiçbir şey almıyorum.
Ben arabayla geleceğim, ezeceğim seni şimdi.
Eren aynı semtte oturduğumuzu unutma.
Aytu sus şimdi beni anladın. Ne bu konuşma aşkı amına koyayım ya.
Evet beyler hadi bakalım.
Böyle bir şey var mı?
Beyler hadi bakalım.
Diyebilir mi?
Böyle bir şey var bu arada. Adam yayın sahibi yani.
Haklı.
Herkes kendi yayında konuşsun beyler.
Abi ayı gelir.
Avuk buldum, tamamım ben.
Abi Barbaros.
Kürşat acı bana.
Ya salak sana saldırıyor dedim ya.
Beyler bana dikey lazım.
Oğlum, oğlum sen sıkıntılı mısın? Niye aile çatışıyorsun ya?
Ayıyla çatışıyorsun ha.
Ayının hakkını vermiş.
Ayı geliyor, ayı geliyor.
Geliyor.
Açılı da olur ya. Bu
Sana mı sıktı bu?
şey M416'ya şey AUG'a şey takılıyor muydu açılı?
Var ya ondan.
Abi oğlum niye saldırdın sen buna?
<laughs>
Abi manyak mısın sen?
Selar var burada bizde ne?
Kemal o lavuk ölmez.
Ya beyler saçma sapan iş yapmayın. Ayıyla mayıyla kapışmayın da gelin ya. Bin alalım.
Abi aydan loot düşüyor.
Ayı ayı. Ne lootu bu?
Ciddi mi? Aydan loot düşer.
Ayıyı üzerime saldırdın ya oğlum az önce.
Ayıdan loot dediğim mermi düşüyor veya bir şey düşmüyor be.
Ha, ayı öldü bakın.
Bak.
Ne düştü?
Aha.
Hani loot?
Aha.
Hani loot?
Geldi.
Hani loot?
Kanka vallahi bilmiyorum.
Beyler burada neyse ya. Hadi gidelim. Ben Kemal'lere gidiyorum.
Barbie lootladı mı burayı?
Aha.
Beyler bana bir tane dikey bir de namlu ucu freni lazım be Kemal. Namlu ucu
Burada
Şeyin namlu
freni
agamı
ucu.
varsa
koruyalım ama beni almadan gitsin.
Namlu ucu yok da. Namlu ucu yok da dikey var abi. Sende ne var dikey yerine?
açılı.
Tamam olur, takas yapalım. Bende sniper yok ya, onu ne yapacağız?
Burada vardı sniper. Gel.
Geldi.
Agam geliyorum agam.
Kemal'i oraya götürelim de sniper alalım ya. Hop dur fazladan attık.
<laughs> Alıyordum yanlışlıkla.
Al. Bindin mi? Barbaros nerede?
Bindim abi.
Ben lazer ararım agam. Ben sizin birazcık aşağınızdayım.
Barbie ayı ayı dedin, ayıyı öldürdüm, hiçbir şey çıkmadı içinden.
Kafası çıktı. Ben de çıkar diye bekledim ama.
Barbaros geliyoruz sana, seni de alacağız. Aytu geliyorsun değil mi?
Abi bu araba iki kişilik. Aytu abi
Tamam
Ben geliyorum agam.
gitsin.
Aytu geliyor. Gel Barbaros.
Geldim agam.
Hadi alana gidiyoruz. Alanda devam ederiz. Bana da namlu ucu freni lazım.
Aman.
<coughs>
Amanın. Amanın.
Hadi beyler bakalım hadi. Göreyim sizi.
Gelin hep beraber ya da devam edelim.
Bana.
Ben sürmeyince kaza yapıyordunuz amına koyayım.
Bak şimdi. Yoldan gelin yoldan.
Eyvah.
Yoldan gelin.
Oğlum yol var ya.
Girelim mi tren istasyonuna?
Yok gerek yok Kemal, orada bizi harcarlar.
Win kovalıyoruz.
Tamam abi, bana bir sniper lazım.
Alan verdi zaten yine bak.
Tamam. Alana gidelim mi erkenden? Sniper alayım orada.
Gidiyoruz, alana gidiyoruz zaten.
Mantıklı.
Tamam.
Ay tamam, senin suratına poşet mi geçirmişler?
Çorap var. Çorap, hırsız çorabı.
Çorap çorap.
He.
Kilotlu çorap var. Kimin diye sorma.
Bırakın yesinler birbirlerini.
Allah'larından bulsunlar.
Aha uçak.
Geliyorsunuz değil mi arkadan?
Barbie canın yok Barbie.
Gelin beyler gelin.
Efendim.
Canın yok.
Ne oldu be?
Araçta yakıt yok.
Al.
Dur. Problem yok. Dur dur dur.
Oo.
Gel. Gel Kemal hemen.
Abi.
Gel gel gel.
Beyler geçin bizi, geçin bizi hemen. Aha önümüze koşuyor mu? Yok motormuş o.
Motor o.
Benim dikiz aynası buğulanmış, göremiyorum arkayı.
Aha.
Tamam s*** de ama gerek yok. Devam. Şimdi lootumuzu fullleyeceğiz. Ondan sonra.
Tamamdır abi.
Bence soldaki evlere gir Aytu.
Ama manyak mısınız siz?
Gel Kemal, biz de buraya girelim.
Tamamdır abi.
Burada kesin sniper buluruz sana. Ah.
Barbie var mı bir şeyler, araba maraba?
Hadi bakalım.
Ben sadece şey istiyorum senden Kemal. Namlu ucu freni.
Tamamdır abi.
Ben sana sniper bulursam söyleyeceğim direkt.
Tamam.
Aytu bu eve girmişler gibi. Çünkü çok boş duruyor.
Burası da boş gibi benim olduğum.
Burası.
Kemal gel. M24.
Oo. Geliyor.
Gel Kemal, burada buluruz gel.
Oha, işaret fişeği.
Buradayım. Atsana drop gelsin.
Abi şimdi mi atayım?
Tabi oğlum ne zaman atacaksın ya?
Kemal'im burada da 6x'im var, gel.
Kemal namlu ucu frenini unutma.
Abi burada yok. Alev gizleyici vereyim.
Tamam ben... Yok. Ben hangara gireyim mi?
Hop 6x. Eyvah ne oldu be?
Abi işaret fişeği atladım ya.
Aa. Aha dikey buldum ya.
Lazer bulursanız söylesenize.
M416 var burada Kemal. Dragunov var. Mosin Nagant var.
Abi M24'e gidelim ya. Tek atıyor.
Red Dot var Barbaros.
Abi alsana ya, çok uzak.
Yer yok çantamda.
Ama sizin acil gelmeniz lazım şey. Drop indiği zaman bizi harcarlar.
Geldik geldik oğlum geldik.
<coughs>
Sür Kemal.
Gel abi. Nasıl sıkıyorlar hemen.
Namlucu freni buldunuz mu?
Ben bir şey bulamadım.
Barbie'cim nerede?
Uzatılmış hızlı çekim var. Kanka şu büyük evde ya şu.
Alev gizleyiciyi bulduk da.
Bu mu?
İşaret attım ya.
Yok.
Barbie geldi bizim drop.
Beyler drop'a bir bakabilir miyim?
Abi ilk ben mi baksam ya? Ya da bak.
Siktir lan. Ben silah almayacağım zaten.
Siktir lan mı? Ha,
Barbie nerede? Sarı işarete gittim ben.
Hani nereye attın drop'u amına kodumu?
Agam bu evdedir. Abi iner.
Hani?
Nerede Barbie'cim?
Beyler ben galeri açtım galeri.
Drop iner drop.
Nereye indi be?
Abi iniyor iniyor. Kemal'im gel senle M24'ü bulalım bakalım.
Beyler şu drop'tan AVM çıkarsa bir alayım ya onu.
Abi amına koduklarım.
Al al.
Ben ne diye aradım onu?
Abi oğlum AVM dedik be.
Ha orada.
Bana sadece namlu ucu freni lazım beyler.
Ben de MK22 çıkarttım.
Barbie'cim 6x neredeydi 6x?
MK22'ye çökerim. Hemen şurada bak pencere dibinde.
Araba geliyor.
Drop'a geliyor, drop'a geliyor. Bizim drop'a çok çek.
Geldi sarı araba.
Gitti.
Evet beyler şu drop'a bakalım tadı nasılmış.
Bir tane daha araba geliyor.
Beyler. Ha, iyi bak.
Ne oldu gene lan?
Beyler AVM var. Anamızı sik.
Beyler pusu geldi, pusu geldi.
Lan nasıl düştünüz ki ben anlamadım.
Bir ben düştüm be. Bomba attılar. Ağacın anasını.
Kaldır beni ya. Alayım mı lan intikamımı?
Ne intikamdan bahsediyorsun?
Bizi kaldırmadın göt veren.
Nasıl soktu? Kemal dikey var burada.
Abi çatışıyorum ben.
Kar 98.
Kemal yakın mı şu an sana? Lan oğlum.
Oh, pardon abi pardon.
Ya 3.
Beyler gelin şurada mis gibi loot var.
seviyelerim gitti ya.
Beyler şu AVM'yi ben bir alayım ya izninizle.
Abi kit yok. Kitin var mı?
Git burada dolu oğlum.
Kit var bende.
Sıhhiye çantası var. 3 tane.
Nerede?
Burada al. Araba geliyor bir tane daha.
Kanka bu evden ses geliyor.
Beyler namlu ucu freni bak vuramıyorum. Zor öldürdüm adamı.
Abi şu siye çantalarını bana bırakın. Kemal beni vurdu. Ya oğlum bıraksana amına koyayım.
Ben anlıyorum, boş yapma. Al burada sıyı çantası.
Nerede?
<clears throat> Duvarın hemen arkasında abi.
Eyvallah kardeşim.
Beyler adamlar bize yakın.
Beyler beyler AVM alabilirsiniz. Ben buldum kendime.
Drop nereye düştü ki?
Abi yanımıza bisiklete gelip pezevenk.
Yakın bisiklet var. Lan evin arkası, evin yanında Kemal.
Beyler çok kötü yedim ya.
Pezevenge bak sen.
A**ınıza koyayım sizin.
Bu evde, bu evde.
Üstüme oynuyor, üstüme oynuyor, üstüme oynuyor. Gel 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 gel, üstüme oynuyor.
Üstüne oynuyorsa geldim sana abi.
Düşürdü, neredesiniz oğlum?
Abi ben de yedim ya. Var mı?
Burada burada, lov lov lov. Baygın bu.
Kemal kaldırman lazım.
Abi kaldıracağım bir dakika.
Ayt abi. Aha.
Ben de düştüm.
Bana şunu verin yani.
Abi AVM falan vardı bende. 3 seviye yelek vardı, istersen al. Ama orayı görüyor bak. Dikkat et, görüyor orayı.
Sus lan. Namlu ucu freni varmış o bu çocuğunun.
Al işte anamıza söyledi hiç yoktan.
Beyler bende tek atan silah var he.
Beyler bana çok acil yelek lazım.
Abi bak buradan uzayalım. Gel abi soldan soldan gel.
Kemal yelek, Kemal yelek.
Abi yelek.
Abi çipimizi alıp kaldırsanıza şuradan Kemal.
Nereden?
Arabayla.
Tamam yelek buldum Kemal.
Nereden canım?
Pet'te niye yavaş mod aktif ya 5'te?
Kemal işaret var mı?
Abi ne için?
Al arabayı gidelim. Al arabayı gidelim. Al arabayı gidelim. Aldım gel. Gel Kemal.
Öldü bir tane. Abi tek kişi.
Kemal. İşaret var mı işaret?
Abi kayada.
Tek başına abi o. Basıyorum ona tek başına.
Gördüm. Çok güzel.
Öldü öldü. Hepsi öldü. Ben de düştüm ya.
Sol arkadan sıkıyorlar abi.
Yat hemen.
Kaçtım kaçtım.
Kalkma. Dur.
Tek atan silahım var abi. Bir kalkayım. Onlara saldırıyorlar.
Kemal uzayalım buradan. Gel, araba var. Gel Kemal.
Abi bence hiç arabayla devam etmeye gerek var mı?
Oğlum.
Sağdan sağdan gidelim.
Oğlum alan.
Alan bizde.
İniyorlar.
Tamam alan gene bizde.
Devam.
Ama sağdan sağdan oynayalım abi gel.
Tam arkandayım.
Tam önümüzde adam var bak işaretledim.
Tamam. Bırak bulaşmayalım ona. Alana bir girelim.
Onu hatta arkalayalım abi.
Evet.
O bizi hiç bilmiyor, biz onu biliyoruz. Alana direkt buradan gitsek mi aslında?
Gel gidelim gidelim.
Burası kurtlar sofrası he.
Araba geldi.
Arkadaşına gidiyor herhalde.
Tamam siktirsin gitsin. Bırak.
Abi dur o kadar tepeye çıkma.
Gel burada adam yakın.
Gördüm.
Bayağı low.
Öldü.
Öldü. Çok güzel. Ananı s**eyim Kemal.
Arkan arkan arkan.
Öldü.
Yelek melek kalmadı. Geldim. Arka neredeydi lan?
Öldü o öldü.
Öldürdük Kemal.
Yeleğini alacağım.
AVM'si var abi, istersen AVM al SKS yerine.
Yok AVM'ye gerek yok.
Abi iki kişi koşuyor. Üç kişi abi. Üç kişi koşuyor önümde.
Kemal bende yelek yok. Gördüm o üç kişiyi.
Tamam bekle abi.
Bir tane öldü. Tekini düşürdüm Kemal.
Abi iki tane kaldı orada. Onun AVM'sini almam lazım ben.
Bir tane daha düşürdü. Ananı s**eyim beni düşürdü. Kemal kaldırman lazım. Tam ağacın arkasındayım.
Geliyorum abi bekle.
Ah. Adrenalinim, kitim, her şeyim var.
Abi lavuklar bize koşuyor ha.
Tamam. Sakin ol.
Ben direkt arkada öldürdüğümüz adama koşacağım ben.
Tamam koş sen. Geldiler Kemal.
Geldiler abi yakın. Öldü bir tane. Abi diğer lavuk da ölmüş.
Bayılmadan direkt öldüyse onun takım arkadaşları öldü.
Barbie neredeydi bu benim öldürdüğüm?
Solda. Aha önde.
Ah şu mu?
Ha. AVM'li lavuk buydu.
Kemal alan oynamamamız lazım.
Aha gel. Tamam abi dur.
Gel can bas. Var mı canım, veririm.
Var abi var bende. Nereden sıktığını biliyorum.
Kit al.
Arkandan sıktı.
Hı hı.
Kit var Kemal. Adrenalin var.
Tamam abi bende de var. Bende de var abi bir dakika. Tamam buna gerek yok.
İşaret atarsan ben de sana destek çıkacağım.
Öldürdüler onu. Ama nerede?
O kayada bence.
Şuradan bir yerden öldürdüler abi.
Alana oynamamız lazım.
Nerede abi bir saniye. Gel abi ben ne istiyorsan.
Biliyorum. Kemal 3 kişi kaldılar.
Aynen.
Solumuzdalar. Nereden sıktı?
Sağdan sıkıyor.
Aha gördün yolun ortasından.
Hani lan.
Kaçtı.
Alana gidiyor. Biz de hemen alana girmeden bir can yenileyelim hemen.
Bas benim full.
Solda da var. Sağda da var.
Gördüm. Kemal burada.
Alan geliyor abi. Smoke'un var saat abi yollarımıza.
Kemal sıkıyorlar.
Oğlum nasıl?
Nice.
Az siktir be.
Kemal solunda da var.
Bir tane var abi. Smoke var mı abi? Abi smoke atarsa kalkarım.
Ya attım, dur.
Gel abi.
Kemal dur.
Ne var mı abi smoke?
Yok.
Hemen kit basıyorum. Bunlara yakın oynayalım. Başka çaremiz yok. Onlar da smoke attı galiba. Yatıyor yerde lavuk.
Nice lan. Nice.
Yeah!
Bitti.
Böyle bir geceye böyle bir bin yakışıyordu.
<clears throat>